Arkadaşlar, bugün sizinle Shadow Fight 2 çekeceğim. Bu ilk bölümüm. Shadow Fight 2 biraz ilerlettim. Taşım falan biraz ilerledi. Enerjim dolu. 4. seviyeyim.
Yürürüm yolları hevesim yok.
Çılgın da oynamak istiyorum turnuvayı.
Kursağımda hala.
Evet.
Bugünüm zorladı sevesim yok.
Jester'le oynayacağım.
Tam solumda yara. Ben yeniden sevebilirim belki ama güvenemem.
Oyunu büyük ihtimal birçoğunuz biliyorsunuzdur. Yani Shadow Fight 3'te çıktı ama bence pek iyi bir oyun değil.
Geri gel beni ver, yeniden sana direnemem.
De bunu biraz zor yeneriz bu çılgında.
Bomboş bir sayfa açtım ama geçmedi bak onca yara. Sırtımda bir ton yük, kurtulsam biri alsa getirse seni bana.
Şu oku zaten oynattığımı görüyorsunuz. Yumrukla çekme de var.
Yürürüm yolları hevesim yok.
Elinde silah varsa yumruk değil de silah kullanıyor.
Kursağımda hala.
Yani kılıç falan.
Bugünüm zorladı sevesim yok.
Ah, öldü.
Tam solumda yara.
Jester'i biraz zor yenerim zaten.
Yürürüm yolları hevesim yok.
Ondan sonra internetim açar. Düello oynarız.
Kursağımda hala.
Düello normal.
Bugünüm zorladı sevesim yok.
Ama onda da hangi silah verirse onu kullanmak zorundasın.
Tam solumda yara.
İlk silah bıçağı bile veriyor biliyor. Gördüğünüz gibi bunu biraz zor yeneriz. Hani biraz kendimizi geliştirirsek öyle. Evet, orada düello oynanacak. Şimdi internetimizi biraz açalım. Evet. Ninja. Hep ninja atları. Ama değişik kişiler herhalde tabii.
Ben yeniden sevebilirim belki ama güvenemem. Geri gel beni ver, yeniden sana direnemem.
Ah, şu silah vermiş. Bunu kullanmak zorundayım. Benim silah da bayağı benziyor ama bunu kolay yener.
Yeniden sevebilirim belki ama güvenemem. Geri gel beni ver, yeniden sana direnemem. Yürürüm yolları hevesim yok. Kursağımda hala.
Sadece kaçabiliyorlar zaten. Pek fazla hasar veremiyorlar.
Bugünüm zorladı sevesim yok.
De zor dediği ya da çılgın dediği, imkansız dediği
Tam solumda yara. Yürürüm yolları hevesim yok.
hasar yüksek veriyor.
Kursağımda hala.
Şimdi onu bu vuruşu çılgın yapsaydı canım gittiydi.
Bugünüm zorladı sevesim yok. Tam solumda yara. Yürürüm yolları hevesim yok.
Şu hareketleri yanlış yapıyorum. Yapması zor.
Kursağımda hala. Bugünüm zorladı sevesim yok.
Ah, yenilecek.
Tam solumda yara.
Aa, elimdeki şey gitmiş.
Yürürüm yolları hevesim yok.
Çelik yok gibi olan. Ah, yenildi. Yumrukla savaşıyordum son saniye kadar. Azıcık canı kaldı şurada. Bu round yenmem lazım. Kolay da yenemezse. Ama adama verdiği silah bize verdiği silah var. Hadi hadi.
Zaten bir önceki videomda belirtmiştim hangi oyun gelsin diye. Hep Shadow Fight 2 dediniz. Başka oyun isteyen olmadı. Tek TR. Mikok falan istedi. Mikok da oynayacağım ama ilk başta Shadow Fight 2 çekeceğim. Evet. Şu anda bir round'u kazandı. Bir round ben. Canlarımızın altında gözüküyor. Onu vurabilsem bayağı 50 hasar falan veriyor. Adamların 150-200'e yakın canı var sanırım. Yani yazılı değil de tahminim. 30 vurursam var diye falan. Hadi hadi. Bu roundu kazanmak lazım. Evet, silah düştü. Yumruklarla savaşmak zorunda.
Clyde 5, he's a kid and he has a cool watch that lets him shoot lasers and he's really, really strong. Clyde 5, he has all kinds of awesome powers. What are you doing? It's my superhero theme song.
Evet.
When there's danger around, he fights really hard, Clyde 5.
That doesn't even rhyme.
Because you threw me off.
360 lira kazandık.
Just let me finish. Clyde 5.
Şuradan silahlarımızı geliştirebiliyoruz. Şuradan. Şuradan. Şuradan zaten savaş yapıyoruz. Şurada da bir boks torbası var. Onunla savaşıyoruz. Şuradan da görev falan bitirirsek alabiliyoruz. Mesela şöyle şu şekilde. Yeni şeyler öğreniyoruz hareketler. Mesela şunu. Mesela bu 8 hasar veriyormuş. İki yumruğu üst üste basarsan birincisi 8, ikincisi 10 vuruyormuş. İleri yapıp yumruğa basarsa 10 ile 13 hasar veriyormuş. İşte böyle hasarlar yazıyor. 35 hasar veren falan var. Şu adamı şöyle sırtını takla attırayım. Bunlar da görevlerimiz. Tamamlarsak ödül alınıyor. 4 şey var. Evet. Çılgın, imkansız. Hayatta kalma. Evet arkadaşlar. Hayatta kalma mı oynasam yoksa yer altında? Şurada nelerimiz var mesela? Bir tane şuna. Şurada iki tane var bende. Buna şu adama magnetik yazan şu adama savaş yapabiliyoruz. Yanardağ'a şundan 5 tane. Benim 5 tane var. Bir taneyle. Mantar şuna. Şu. Bende yine bir tane varmış mantardan. Evet, bu daha açılmadı. Üçüncü şeyde açılacak sanırım. Daha 200 biz.
Evet, hangisini oynayacak? Volkan oynayalım. Yanardağ oynayalım. Volkan. Bu online bu arada. İnternet lazım. Bilenleriniz vardır ama bilmeyenler de olabilir. Yeni güncelleme de geldi. Ya taşla şey alabiliyoruz. 5 taşa falan alınıyor ama o kadar taşımız olmadığı için ben alamıyorum. Bazen kendi hediye ediyor görev bitirirsek. Sanırım bu yanardağı tam çekemeyeceğim. Çünkü çok uzun sürüyor. 10 dakikadan bile uzun sürüyor bunu yenmesi. Çünkü 15 tane var bak. Mesela yanardağın canının altında. Ah. Ah. Şurada 15 yazıyor. 15 tane o adamdan var yani. Bir tanesi giderse yine online olmasına rağmen durduruyoruz. Biz tek tek yapıyoruz ama herkes kendi yanardağısıyla savaşıyor. Ama 15 hepsi ortak yani. Bizden bir tane yanardağ giderse onlardan da gitmiş sayılır. Ah, bu gücü çok kötü. Ve ışınlanabiliyor. Evet, 14 tane kaldı. Bizim değil abi. 12 tane kaldı. 3 tane de diğer adamlar öldürmüş. 11 tane kaldı. Ah, ölmedik mi? Ben öldük sandım. Öldük. Zaten 5 saniyemiz kaldı. 45 saniye içinde ne yaparsak. Biz 60 hasar vermişiz. İkinciyiz şu anda. Şu savaşta hala en sondaki. En son savaşta olan genelde çok yüksek bir skor yapıyor. Daha uzun süre savaştığı için. Şu anda 15 saniye sonra başlayabiliriz. Şu D, D, J, D falan filan var. O büyük ihtimal birinci sıraya geçecek. Bak birinci sıraya. Biz de üçüncü sıra olduk. Neyse arkadaşlar, ben bu savaşı da yapayım. Bu bittikten sonra skorları gösteririm size. Evet arkadaşlar, son halimiz böyle. Bu şekilde üçüncü olduk. Talha geçmiş DS falan. Bunlar hep çıkıyor. Biz de çıkış yaptık. Evet. Şu anda 5 şeyim oldu. 5 taşım oldu. Reklam izleyip alabiliyoruz. Ben de bir tane reklam izledim. Shadow Fight çıkmış mesela. Ama iki kadar iyi değil. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım. Yarın eğer oyun videosu gelirse Mikok gelebilir. Shadow Fight 2 yarın da gelebilir. İkinci bölüm. Yarın başka bir BO serisi de gelebilir. Üçünü karıştıracağım yani. Mikok, Shadow Fight 2 ve Ben 10. Ben 10 biraz daha ağırlıklı olur sanırım. Evet. Hadi görüşürüz. Hoşça kal.